Herkese merhaba. Bugün sizlere Cumhuriyet tarihinde gerçekleşen bir ilk için haber vermek, bu güzel haberi sizinle paylaşmak istedim. Hepiniz biliyorsunuz, yönetmelik tasarı önerisiyle sürekli olarak uğraşıyorduk. 2017 Ocak'ta Türk Epilepsi Savaş Derneği'nin hazırladığı, bizim meclise getirip sunduğumuz yönetmelik tasarı önerisiyle ilgili çalışmamız bugün itibarıyla sona erdi. Dün yayınlanan, resmi gazetede yayınlanan yazımız artık epilepsi nöbetleri durmuş, ilaç kullanan kişilerin de ehliyet alabilmesiyle alakalı. 2015 Aralık'ta İçişleri Bakanlığı'yla Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çalışma artık nöbetleri bitmiş, ilaç kullanımı tamamen sıfırlanmış olan kişilere 5 yıl sonra ehliyet verilmesi konusuydu. Bugün bu süre 5 yıldan 3 yıla düştüğü gibi ilaç kullanan, artık nöbetleri kontrol altına alınmış olan kişilere de ehliyet verilmesi olayı söz konusu olacak. Bu bence harika bir haber. Çünkü daha önce kalp hastası, tansiyon, şeker, kolesterol hastası gibi kişiler ehliyet alabilirken bizler nöbetleri artık bitmiş, iyileşmiş ama hayatı boyunca ilaç alacak olan kişilere ehliyet verilmiyordu. Burada bir haksızlık var diye başvuruda bulunmuştuk. İşte bu haksızlık, bu yanlış anlaşılmalar, bu yanlış yapılan olay bugün itibariyle sona erdi. Ama bence en güzel olan şey, daha önce engellilerle ilgili yönetmelik tasarı önerileri çıkarken bizler de epilepsililer olarak buradan belirli haklar elde ediyorduk. Fakat hiçbir zaman sadece epilepsililer için hazırlanmış bir çalışma Cumhuriyet tarihinde olmadı. Bugün sizlere verdiğim bu haber Cumhuriyet tarihinde yaşadığımız bir ilk. Bundan sonra da engel derecelerinin hesaplanması için bir çalışma vermiştik. Bir sonraki çalışmanın da bunun olmasını diliyoruz. Bu korona döneminde böyle bir zorlukların olduğu dönemde İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı bu konuda bize yardımcı olduğu için yönetmelik çalışmasında kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve bu yönetmeliği hazırlayan Türk Epilepsi Savaş Derneği, bunun incelemesini yapmak için bir araya gelen Türk Epilepsi Savaş ve Türk Nöroloji Derneği'ne de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum. Gözümüz aydın arkadaşlar, gözümüz aydın.